Müyesser Yıldız, bariyerlerden atlamak zorunda kalan bir eski bakan. Artık olağan işlerden olsa da Saadet Partisi Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Oğuzhan Asiltürk'ün geçen cumartesi günkü cenaze törenine Erdoğan'ın gelmesiyle birlikte yaşanan protokol gerginliğini herhalde görmüşsünüzdür. O anları bir de Sözcü yazarı Deniz Zeyrek'in satırlarından aktaralım. Şunları yazdı. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu, Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu'nun yanında saf tutmuştu. Birden ortalık hareketlendi. Kalabalıktan gelenin Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan olduğu anlaşılıyordu. Erdoğan ve Meclis Başkanı Mustafa Şentop en önde saf tutmak istedi. Haliyle Kılıçdaroğlu gibi muhalefet liderleri ikinci sıraya gerilemek zorunda kaldı. Bu olurken korumaların neden olduğu itiş kakış gerçekten nezaketsizlik örneğiydi. Korudukları iktidar gücünün kendisinden başka herkesi önemsiz, değersiz görmesinden güç alan o korumaların ana muhalefet dahil muhalefet liderlerine reva gördüğü muamele gerçekten rahatsız edici boyuttaydı. Bugün yine Sözcü'de duayen gazeteci yazar Rahmi Turan, merhum Cumhurbaşkanı Özal döneminde gazeteci Bahri Kayaoğlu'nun yirmi iki Eylül'de Facebook hesabında paylaştığı bir olayı aktarmış. Olay şu. bin dokuz yüz doksan ikide Meydan Gazetesi'nde muhabirlik yapan Kayaoğlu, Özal ve eşinin katılacağı merhum sanatçı Kayahan ve Lale Yılmaz'ın nikah törenini izlemek üzere Çırağan Sarayı'na gider. Özal çiftinin ilginç bir görüntüsünü çeker, çeker çekmez de korumalar tarafından havuza atılır. Özal bu duruma gülümseyip giderken sonradan gelen diğer gazeteciler Kayaoğlu'nun bu halini görüntüler. O gece tüm gazeteciler olayı protesto için fotoğraf makinelerini Özal'ın önüne bırakıp tek kare fotoğraf çekmezken Meydan Gazetesi Cumhurbaşkanı Özal'ı ayılar koruyor manşetini atar. Dönemin Başbakanı merhum Süleyman Demirel başta olmak üzere tüm siyasi parti liderleri, meslek kuruluşları ve hukukçular kınama mesajı yayınlar. Özal da Rahmi Turan'ı arayıp üzüntülerini bildirir ve Kayaoğlu'na yeni bir fotoğraf makinesi almayı teklif eder. Ama Turan bunu reddeder. Bahri Kayaoğlu bunları anlattıktan sonra sadece merakımdan diyerek şunu sormuş. Böyle bir olay şimdi olsa gazetesine Cumhurbaşkanı'nı ayılar koruyor manşetini atan genel yayın müdürü çıkar mı? Ya da kaç genel yayın müdürü buna cesaret edebilir? Son olarak yine bugün eski A K P milletvekili Mehmet Metiner Yeni Şafak'taki köşesinde Erdoğan'ın geçtiğimiz günlerde yaptığı bize kibir yakışmaz, biz tevazu ordusuyuz sözlerine atıfla Erdoğan'ın daha önce de bu konuda sert uyarılarda bulunduğunu hatırlatıp hala reis bu saatte kalkıp kibir üzerinden uyarıp tevazuya çağırıyorsa yandığımızın resmidir diye yazınca biz de ANAP'ta dört dönem Aydın milletvekili seçilen bin dokuz yüz seksen dokuz doksan bir arasında Bayındırlık ve İskan Bakanlığı yapan Cengiz Altınkaya'nın A K P döneminde yaşadığı protokol krizlerini anlatalım istedik.
Altınkaya aslında bunları iki hafta kadar önce Ankara'da Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş başta olmak üzere çok sayıda siyasi ve sivil toplum örgütü temsilcisinin katıldığı bir kahvaltıda dile getirmiş. Dile getirme sebebi de Aydın Çine'de yapılan Adnan Menderes Müzesi'nin üzerinden iki yıl geçtiği halde açılmamasından yakınırken açılacağı zaman kendisinin törene çağrılmaması halinde nasıl bir protesto eylemi gerçekleştireceğini söylemesi. Peki Altınkaya müzenin açılışına çağrılmayabileceği noktasına nasıl gelmiş? Çünkü daha önce yaşadıkları varmış. İşte o kahvaltıda bunları anlattığını duyunca kendisini arayıp başına gelenleri sordum. Verdiği ilk örnek Ekim iki bin onda Erdoğan'ın katıldığı Aydın Çine'deki Adnan Menderes Barajı'nın açılış töreni oldu. Kendi memleketindeki bir törene eski Bayındırlık Bakanı olarak davet edilmeyince tören alanına gitmiş. Her yer bariyerlerle kapalıymış. Kendisini tanıtıp içeri girmek istemiş ama sokmamışlar. Bunun üzerine bariyerlerden atlayarak öte tarafa geçince korumalar etrafını çevirmiş, arbede yaşanmış, eller bele atılmış. Nihayet kimliğine bakıldıktan sonra tören alanına girmesine izin verilmiş. Bir diğer örnek, Altınkaya daha önceleri birkaç kez dokuz Eylül Üniversitesi'nin açılış törenine katılmış. on dokuz Ekim iki bin on sekizde Erdoğan'ın katılacağı iki bin on sekiz iki bin on dokuz akademik yılı açılış töreni üzeri de İzmir'deymiş. Valiye onun kontenjanından törene katılmak istediğini bildirmiş. Vali de adını listeye yazmış. Ancak törene valinin listesinden kimseyi almamışlar. Eski Bakan Altınkaya bunları anlattıktan sonra şunları söyledi. Oysa AK Parti iktidarının ilk yıllarında böyle değildi. Örneğin iki bin üçte dönemin bakanı Faruk Özak, Karadeniz sahil yolunun açılışına davet etti. İki gün orada kalıp gördüğüm eksiklikleri, hataları anlattım. O vakitler bizlere protokolde yer veriliyor, adımız anons ediliyordu. Sonrasında hiçbir eski bakana rağbet göstermediler. Artık davet edilmiyoruz. Biz siyaseti böyle öğrenmedik. Geçmişte emeği geçen herkesi çağırırdık. İhaleyi hak edene verirdik. Gelinen bu nokta geçmişten korkma ve kurtulma çabasıdır. Adım adım giderseniz Atatürk'e ulaşırsınız. Onu unutturmak için önce bizleri unutturuyorlar. Yakın zamanda New York'ta Türk Evi'nin açılışı yapıldı. Törende buraya geçmişte emeği geçenlerden kimse var mıydı? Adnan Menderes Müzesi'nin açılış meselesine gelirsek, öncelikle şunu hatırlatayım. Menderes'in anıt mezarının yapılması ve Yassıada'daki kabrinin Topkapı'ya taşınması Cengiz Altınkaya'nın bakan olduğu dönemde gerçekleşti. Menderes'in naaşını yeni kabrine yerleştirenlerden birisi de bizzat Altınkaya'ydı. Aydın Çine'deki müzenin iki yıl önce tamamlandığını ancak Erdoğan beklendiği için bir türlü açılmadığını belirten Altınkaya, müzeyi gezdim. Çok güzel olmuş ve çok da masraf yapılmış. Bu kadar kamu parası harcanmışken niye açılmıyor dedikten sonra açılış törenine davet edilmediği takdirde nasıl bir eylem düzenleyeceğini şöyle açıkladı. Müzenin karşısında kahvehaneler var. Burada alternatif tören düzenleyip tüm dostları çağıracağım.
Erdoğan, milletin hizmetkarıyız deyip dursun, işte bir eski bakanın ağzından A K P'nin hallerinden küçük bir demet. Müyesser Yıldız.